Çocuklarımız sık bir şekilde dijital oyunlardalar. Benim en çok önemsediğim şey ise video oyunlarını yasaklamak yerine onlara zarar verebilecek şeyler konusunda ebeveynleri aydınlatmak. Böylece çocuklarının da farkındalıklarını artırabilirler. Size bugün loot box kavramından bahsedeceğim. Bu kavramı ganimet kutusu olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. Son yıllarda oyun endüstrisinde ortaya çıkan ganimet kutularının sayısında ciddi bir artış var. Ganimet kutusu farklı tür ve nadirlikte az sayıda ödül sunan bir oyun içi öğe. Verilen bu ödüller oyuncular tarafından eşsiz bir deneyim yaşamak için gerçek oyunda kullanılabilir. Bu ganimet kutularının içinden çıkan öğeler çoğunlukla görsel. Yani oyuncuya herhangi bir avantaj sunmuyor. Bu tür kutularla meşhur olan oyunlara örnek olarak Counter Strike yani C S G O, Star Wars Battlefront iki ve son olarak Apex Legends verilebilir. Ganimet kutusu sisteminin zararlı doğasını yansıtan en iyi örnek C S G O oyunu. C S G O'da oyuncular silah görünümlü, yüzeysel öğeler barındıran farklı kutuların kilidini açabilmek için kutu anahtarları satın almak zorundadır. Bu anahtarlar çoğunlukla yaklaşık iki dolara veya birkaç dolara mal olur ve oyuncuya dilediği öğeyi satın alma şansı sunar. Oyun içinde kutu anahtarları satın almanın yanında C S G O oyununa ait öğeleri çeşitli yollarla satan çok sayıda üçüncü taraf internet siteleri de mevcuttur. Geleneksel ganimet kutuları borsa ve oyuncuların daha değerli bir eşya elde etme ihtimali için mevcut eşyalarını riske atmalarını sağlayan giderek daha popüler hale gelen takas sistemi sunar. C S G O ganimet kutusu sisteminin en şok edici yanı öğelerin pahalı olmasıdır aynı zamanda. Star Wars Battlefront ikinin geliştiricileri son yıllardaki en büyük video oyunu tartışmalarından birine yol açarak yalnızca ganimet kutusu satın alarak açılabilen karakterler sundular. Özellik geliştirilmesinin hemen ardından ciddi bir kargaşaya da yol açtı. Oyuncular sistemin öde kazan yapısı sayesinde daha fazla parası olan oyunculara haksız avantaj sağladığını bildirdiler. C S G O ganimet sistemi ve Battlefront iki tartışması ganimet kutularının bir tür kumar olup olmadığı konusundaki tartışmaları da alevlendirdi. Bunu daha iyi anlamak için bir ganimet kutusu satın alıp açmayla slot makinesinde oynamayı birbirine karşılaştırabilirsiniz. Her iki durumda da oynamak isteyen kişi gerçek ya da sanal bir şey kazanma ihtimali için ödeme yapar. Video oyunları ganimet kutusu sistemlerinde meşhur Las Vegas kasinolarındakine benzer stratejileri kullanırlar. Bu strateji oyuncuların değerli bir şeyi elde etme şansı için gerçekten değerli olan bir şeyi riske atmayı tercih ettikleri C S G O takas sisteminde daha da göze çarpıyor.
Ganimet kutuları ve geleneksel kumar oyunları arasındaki ilişki son yıllarda medyada daha fazla yankı uyandırdı. Hatta uzmanlar ve politikacılar konu hakkında fikirlerini bildirerek ganimet kutularının ardındaki bilimi ve kanunları da tartışmaya başladılar. Bazı ülkelerde bu kutular düzenlemeye çalışıldı, hatta yasaklanmaya. Chris Lee, ganimet kutularının insan psikolojisinin bağımlılık kazanmaya yatkın doğasından faydalanarak insanları manipüle etmek için tasarlandığını bile iddia etti. Belçika'daki kumar komisyonları Nisan iki bin on sekizde video oyunu yapımcılarının ganimet kutularını oyundan çıkarmaları ve çıkarmamaları halinde dokuz yüz bin dolarlık bir para cezası ve hatta karşı gelmeye devam etmeleri durumunda hapis cezasını çarptırılmaları gerektiğini belirttiler. Oyuncular hükümetin oyunlara müdahale etmesinden bu kadar korkmamalılar. Oyun endüstrisine olan ilginin artması, oyuncuların da haklarını sınırlandıran hükümet politikalarının yürürlüğe sokulmasını daha da zayıf bir ihtimal haline getiriyor. Devlet müdahalesini sağlayacağı tek şey, oyuncuları özellikle de farkında olmadan manipüle edildikleri oyunlarda yer alan potansiyel zararlardan korumak. Oyuncuların büyük bir kısmını çocukların oluşturduğunu göze alırsak bunun sağlanması daha da önemli bir hal alıyor. Central Queensland Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma, daha güçlü bir tutarlılık duygusuna sahip kişilerin sorunlu kumar oyunları yüzünden daha az sorun yaşadığını gösterdi. Mantıksal olarak da kumarı nesnel olarak değerlendirebilen kişiler nasıl manipüle edildiğini anlamayanlara kıyasla kumar oynamanın ciddi yan etkilerine daha az maruz kalırlar. Ganimet kutuları söz konusu olduğunda kumar oyunlarına benzer nitelikleri sebebiyle nedenli aldatıcı olduğu da göz önüne alınırsa bu oldukça önemli bir sorun. Oyuncular ganimet kutularını açtıklarında heyecan verici bir müzik çalmaya başlar. Öğeler kutudan çıkarak ekranın ortasına ve önüne doğru uçarak hareket eder. Oyunlar bu abartılı şekilde cafcaflı ekranlarla ganimet kutularının gerçek doğasını gizlemekle kalmaz, aynı zamanda oyuncuları tekrar geri getirecek olan bir deneyim de sunarlar. Oyunlarda buna ek olarak oyuncuların daha çok ganimet kutusu almaları için teşvikler sunulur. Loot box ya da ganimet kutusu denilen şey bir çeşit kumar türüdür ve gerçekten parayla oynanır. Kumarın Türkiye'de büyüklere yasak olmasına rağmen oyunlarda hala serbest olması aslında çok şaşırtıcı. Ancak değerlendirmeleri size bırakıyorum. Eğer farkındalığı artırmak isterseniz çocuğunuza bir ödev verebilirsiniz. Mesela size ve eşinize loot box'ın ne olduğunu araştırmasını ve size sunmasını isteyebilirsiniz. Araştırırken kendisi de tehlikenin farkına varacaktır. Hatta diğer ebeveynlerle ve çocuklarla da burada paylaştıklarımı paylaşabilirsiniz.